Narenciyenin hepsini hasadı biliyoruz Sayın Valim.
Ya çok güzel. Şöyle.
Çay olsa siz çay tabii bize daha iyi bilirsiniz.
<laughs> Doğru doğru doğru.
Sayın Valim, sezon olarak biraz geçti aslında. Aralık on beşe kadar bunları hasat etmek gerekiyor normalde.
Aha.
Artık son
Evet evet devam ediyoruz.
İlk geldiğiniz gün Sayın Valim
Bir kere daha yapayım.
Evet.
Bereketli olsun inşallah. Evet.
Bitkide tanıdığın var mı abi?
Evet. Şöyle tutsak.
Biraz daha geri gelsek abi nasıl?
Evet, hayırlı bereketli olsun. Gayet güzel. Evet, bunlar şimdi sunumları yapılan, yeni geliştirilen ve tescil edilen dört muz çeşidinden birisi. İki de biliyorsunuz mandarin çeşidimiz vardı. Hayırlı bereketli olsun. Tarım literatürüne de kazandırmış olduk. Yani sadece ülkemize değil, dünya literatürüne kazandırılmış oldu. Hocalarımıza bir kere daha teşekkür ediyoruz.
Yürüyelim.
Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitümüzdeyiz, Erdemli ilçemizde. Burası malumunuz bin dokuz yüz kırk dört yılında kurulmuş, seksen bir yıldır tarım sektörüne hizmet ediyor. Temel amacı ürün ıslah etmek, ürün geliştirmek ve geliştirilen ürünlerin tatbikatını buradaki uygulama bahçelerinde yapmak suretiyle daha sonra da bu geliştirilen ürünleri literatüre, tarım sektörüne, tarımsal üretime kazandırmak. Bugün çok önemli bir vesileyle buradayız. Yıllardır üzerinde çalışılan, burada enstitü bünyemizdeki bilim insanlarının, akademisyenlerimizin laboratuvarlarda, alanda yapmış olduğu çalışmalar neticesinde Tescili gerçekleştirilen altı ürünün tanıtımını yapmak üzere bir araya geldik. E, bu ürünlerden ikisi mandarin, dördü de muz çeşidinden oluşuyor. Ayrıca çalışması devam eden biri keçi boynuzu, üçü de gene mandarin türünde, dört ürünün de tanıtımını yapmak suretiyle bugün on yeni geliştirilen ürün çeşidiyle ilgili hem değerlendirme toplantımızı yaptık hem de bu vesileyle bilimsel çalışmalarıyla bugüne kadar yerine getirilen ve kat edilen aşamaları itibariyle bu ürünlerin hem tarım sektörüne hem çiftçilerimize hem de siz kıymetli basın mensupları aracılığıyla kamuoyuna tanıtımını yaptık. altı ürünün bütün işlemleri tamamlandı, tescili gerçekleşti ve bugün itibariyle tarım literatürüne, tarım sektörüne kazandırılmış oldu.